Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Vitakobal ampül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Vitakobal bir milimlik renkli ampüller içinde kırmızı renkli berrak çözeltidir. Her bir milimlik ampul etkin madde olarak siyanokobalamin yani B on iki vitaminini içerir. Vitakobal, B on iki vitamininin emilimindeki yetersizlik sonucu ortaya çıkan kansızlıkta, B on iki vitamini eksikliğinden kaynaklanan eritrosit hacminin hemoglobin ağırlığına oranının artmasıyla oluşan kansızlıkta, şiddetli ve ani başlayan şimşek çakar tarzda yüz ağrısında, sinir romatizmasında, zona, akut sinir iltihabı ve sinir ağrısı tedavisinde kullanılır. Ayrıca idrarda B on iki vitamini miktarını ölçmek için de teşhis amaçlı olarak kullanılır. Vitakobal ampulü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Vitakobal'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer B on iki vitamini veya Vitakobal'ın bileşimlerine karşı alerjiniz var ise kullanmayınız. Kanda B on iki vitamini konsantrasyonunun yüksek olduğu görme siniri hastalıklarında kullanmayınız. Vitakobal'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Yalnızca kas içine uygulanır. B on iki vitamini eksikliğine bağlı hastalıkların kesin bir teşhisi konmadan kullanılmamalıdır. İdame tedavisi sırasında tedavi dirençli bir durum ortaya çıkabilir. Bunun için üç ile altı ay arasında bir periyodik muayene gerekir. B on iki vitamini uygulaması esnasında protein sentezi inhibitörü olarak kullanılan bir antibiyotik kullanılması siyanokobalamine karşı tedavi edici etkiyi azaltabilir. Tedavi esnasında enfeksiyon, folik asit kullanımı, anemi, kanda üre miktarının fazla olması gibi durumların ortaya çıkışı da tedavinin etkinliğini azaltabilir. Ağır anemi ve doku anoksisi olan hastalarda ve yaşlılarda acil önlemler gerekebilir. Astım, ürtiker, egzama gibi alerjik hastalığınız varsa siyanokobalamin kullanımından önce deri testi yaptırarak aşırı duyarlı olup olmadığınız araştırılmalıdır. Vitakobal hiçbir zaman damar içine uygulanmamalı, kas içine enjeksiyonla uygulanmalıdır. Hamilelikte B on iki vitamini eksikliği olduğu kanıtlanmamışsa kullanılmamalıdır. Hamilelikte ve emziren annelerde tavsiye edilen günlük B on iki vitamini dozu iki nokta iki ve iki nokta altı mikrogramdır. B on iki vitamini anne sütüne geçer. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Vitakobal'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Vitakobal'in alkolle eş zamanlı kullanımı B on iki vitaminin emilimini azaltacağı için önerilmez. Vitakobal ampulün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Vitakobal'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. İlacın uygulandığı bölgede kızarıklık, kaşıntı, yanma hissi, nefes darlığı, solunum sıkıntısı, boğaz gırtlak bölgesinde şişkinlik hissi ve duyu kaybı, göğüste sıkışma hissi, vücutta aşırı sıcaklık, soğukluk hissi, boğulma hissi, burun ve gözde kaşıntı, burun akıntısı, hapşırma, vücutta kaşıntılı kızarıklık, karın ağrısı, bulantı, kusma, baş dönmesi, bayılma hissi, kalpte çarpıntı. Seyrek yan etkisi, inflamatuarlı akne, kıl köklerinde iltihaplanma oluşumu veya alevlenmesi, Bilinmeyen yan etkisi kemik iliğinde kan hücrelerinin sayısında anormal derecede artış, yürümede bozukluk, kuvvetsizlik, güçten düşme, kaygı, endişe, baş dönmesi, duyu azalması, koordinasyon bozukluğu, sinirlilik hali, uyuşma, baş ağrısı, kalp yetersizliğine bağlı olarak solunum yetmezliği, ödem, karaciğerde büyüme ile belirgin hastalık, akciğer ödemi, çevresel kan damarlarında tıkanma, nefes darlığı, hazımsızlık, bulantı, kusma, hafif geçici ishal, dil iltihabı, kaşıntı, deride döküntü, artrit, sırt ağrısı, miyalji, vücutta şişme, genel ağrı hissi, enjeksiyon yerinde ağrı. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Vitakobal ampül nasıl kullanılır? Akut sinir ağrısı tedavisinde günde beş yüz ila bin mikrogram B on iki vitamini kas içine uygulanır. Akut sinir iltihabı ve ağrısı tedavisinin on gün sürdürülmesi tavsiye edilir. Zamanla tekrarlayan durumlarda yeniden bir vitakobal kürü yapılmalıdır. B on iki vitamini eksikliğine bağlı kansızlıkta tedaviye gün aşırı iki yüz elli ile bin mikrogram B on iki vitamini uygulanması ile başlanır ve bu uygulama bir ila iki hafta sürdürülür. Daha sonra kan tahlilleri sonuçları normale döndüğünü kanıtlayana kadar haftada bir defa iki yüz elli mikrogram B on iki vitamini uygulanır. Ancak sinir sistemi hastalığıyla birlikte ortaya çıkan rahatsızlıklar mevcutsa gün aşırı bin mikrogram B on iki vitamini uygulanmaya devam edilir. Kan tahlili sonuçları düzeldiğini gösterdiğinde ayda bir defa bin mikrogram B on iki vitamini kas içine enjekte edilerek idame tedavisi uygulanır. Uygulama yolu ve metodu ise sadece kas için enjeksiyonla uygulanır. Eğer Vitakobal'in etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuz ve eczacınız ile konuşunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda kullanımı ilişkin bilgi bulunmamaktadır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda kullanımına ilişkin bilgi bulunmamaktadır. Vitakobal'in saklanması. Vitakobal'in çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında ve ışıktan koruyarak saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.